Selamlar dostlar, Luna Classic ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Önemli gelişmelerin detaylarını sizlere sunmaya çalışacağım. Yine bunun öncesinde mining platformu ile ilgilenenler açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle girip platformu inceleyip kayıt olabilirler. Ben de aktif bir şekilde kullanıyorum. Girip göz atabilirsiniz. Ekstra olarak da MEXC Global'in kanalımıza özel 10 dolarlık bağlantı hediye linki var. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bunu bulaşabilirsiniz. Kayıt olup 10 dolar hediyenizi alabilirsiniz. Hemen Luna Classic fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar 3.014 bin civarlarında devam ettiğini görüyoruz. Ve bu devam etme gerileme sürecinde her zamanki gibi olduğunda görüyoruz arkadaşlar. Bu süreç bizim için önemli. Çünkü bildiğiniz üzere Silvergate gerilemesinden sonra önemli bir çöküş yaşandı. Gerek Bitcoin'de olsun gerek de Luna Classic'te olsun. Luna Classic kısmına baktığımızda LUNC DAO'nun yeni açıklamalarının ardı ardına geliyor. Çoğu önemsiz açıklamalar yine aktif bir şekilde açıklama yapmıyor. Ancak bu açıklamayı sizin için önemli buldum. Bunu göstermek istedim sizlere. LUNC hakkında sonucum akıllı veya dürüst kimsenin burada kalması için uzun vadede bir teşvik olmadığıdır diyerekten belirtmiş ki planların Luna Classic'te uzun vadede olduğunu biliyoruz. Akıllı avantajı çok daha büyük, başka bir yerde takdir görüyor ve eğer bu orta çağ çağları olsaydı dürüst olanların hepsi anında öldürülürdü. CZ bu nedenle Luna Classic'in tek umududur diye belirtilmiş durumda. Bu da arkadaşlar tabii ki biraz çelişkili açıklama olsa da çoğunlukla katılıyorum diyebilirim ki CZ'nin Binance'in yakımlara etki etmesiyle birlikte fiyatların 3.018'de iğnelenmesinin arttığını gördük. Uzun zaman yatayda ilerleyen, neredeyse 2 aydır yatayda ilerleyen Luna Classic'in de pozitif etkilerini yarattığını Binance tarafından gördük. Şunu da özellikle ekleyebilirim ki Binance CEO'su CZ bildiğiniz üzere stratejik ve akıllı yatırımlarıyla biliniyor ve önemli yatırım planlamaları herkese duruyor. Yatırımcıları da bu yönden sevdiriyor diyebiliriz. CZ'nin de Luna Classic yakımları ciddi anlamda arkadaşlar milyon dolar değerlerinde Luna Classic'e yaptığı yakımlar. Bu yakımlarında tabii ki toplu bir halde hesaplandığı takdirde yüksek miktarda meblağlar yapıyor. CZ'de durduk yere bu kadar parasını harcayacağını düşünmüyorum. Luna Classic'e aktif bir planlamasının olduğunu düşünüyorum ve beklentisinin olduğunu da düşünüyorum. Bunun haricinde tabii ki ekstra olaylar da var. USD Classic'in stabil coin olmasına yönelik hamleler olduğunu düşünüyorum. Ancak ben bunun da aktif bir şekilde uygulanamayacağını düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda USD Classic, USDC basımı fazlasıyla oldu. Dolar basımı fazlasıyla oldu. 1 milyon dolar neredeyse Binance tarafına aktarıldı gibi gündemlerde, haberlerde söz konusu hale geldi. Bundan dolayı Luna Classic'in son umutlarından birisinin CZ olduğunu düşünüyorum ben de. Ekstra olarak genel kriptoya baktığımızda arkadaşlar Tether Wall Street haberleri suçlamaları FUD olarak değerlendirdi diyerekten bir haber karşımızda ve detaylar burada.
Bulunuyor arkadaşlar. Bunu göstermemin sebebi arkadaşlar, FUD olaylarının fazlasıyla gündeme gelmesi. Binance CEO'sunun tarafından da Binance tarafından da FUD haberleri gündeme geliyordu ve bu haberlere karşı Binance'in her zaman CEO'sunun açıklaması var. FUD haberleri dikkat edin tarzı açıklamaları gündeme gelmişti. Bu yüzden FUD haberlere dikkat etmeniz, haberleri doğru bir şekilde, iyi bir şekilde analiz edip yatırımlarınızı yapmanızı tavsiye ederim. Bunun haricinde Bitcoin balinaları gördüğünüz gibi arkadaşlar son 3 yılın en düşük seviyesinde olduğunu da görüyoruz. 2021'in ocağında top seviyelerdeyken şu anda bayağı düşmüş durumda arkadaşlar. Bu değerler bizler için önemli. 2020'nin neredeyse ortalarına eşdeğer fiyatlarla aynı neredeyse. Bitcoin balinalarının sayısının düşmesi de tabii ki hareketsizliğin getirisi olabilir arkadaşlar ki fiyatlardaki son zamanlarda yaşanan olaylar olsun, fiyat gerilemeler olsun, bu olayları da ben normal olarak karşılıyorum. Bunun haricinde Binance CEO'su 12 Nisan'da Hong Kong Web3 Festivali'ne katılacak ve çevrimiçi kapanış konuşmasını yapacak diye açıklama var arkadaşlar. Bunun da detayını şöyle söyleyebilirim. CZ'nin yapacağı açıklamalar bizler için her zaman önemli. Gerek kripto piyasası hakkında olsun öngörülere sahip olduruyor. Gerek de Luna Classic hakkında da açıklamalar yapmayı bizlere ihtimali bulunuyor tabii ki. Bunlar da bizler için önemli olacak ki Bitcoin'e de baktığımızda bir gerileyiş söz konusu halde. Hemen şöyle sayfayı tekrardan bir yenileyelim arkadaşlar. 22.400 dolarlardan 22.300 dolarlardan fiyatların aktif bir şekilde devam ettiğini görüyoruz ki gece saatlerinde ufak bir 600'lere doğru iğnelenme atıp geri geldiğinde görüyoruz. 22.700 fiyat bantının bizler için kritik olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bu fiyatları aştığı takdirde yukarı yönlü ilerleyebilir ancak yakın bir süre içerisinde bu fiyatların aşılması da beklenmiyor. Pozitif haberler geleceğini tek düşünmüyoruz. Bunu da özellikle altını çizeriz. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.